Evet arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bunun ilk Minecraft'ın ikinci bölümü yani e, önceki dünyamızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son köy bulup burada yaşa yaşıyorduk. Şimdi daha fazla şeyler yapacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi ilk önce madene ineceğimiz için tabii ki de yemek toplamamız gerek. Yemek toplayalım. Bu arada tuvaletimi, yani bunu klozet düşünün. Evin önüne koyacağım bunu. Ne yapıyorum ben? Neyse, e, nere tam şuraya bir yere koyarım. Nereye koysam? Buraya koyayım aga. Neyse, bu arada sandığı ikili yapmamız lazım moruk. O yüzden burada herhangi bir yerden sandık bulup çalacağım. Mesela şu evde var mı? Varmış. Tamam. Bu evden sandık alabil- alabiliriz. Fıtı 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 fıtı. Merhabalar. Size engel koyacağım. Sen buradan çık ama. Sen de nereden çık ama. Ama be, heh, şurada toprak varmış. Sen de ana ne? Nerede or orası? Bura. Sen de, sen de buradan çıkamam moruk. Tamam, bay bay. Dıt. Aa, gece olmuş. Federico Camello al beni götür. Federico Camel. Kılıcım var mı? Kılıcım var. Oğlum siz istediğiniz... Aa. Ananı zehirlendim. Gel lan. Ki benim kimseden korkum yok moruk. Öl lan. Çabuk yemek. Çabuk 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 ye moruk. Öl. Öl. Öl artık. Öl artık. Öl artık. Canıma bakın moruk. Patates düştü lan. İnek, ay <laughs> inek dedim. Leganteku.
Neyse şimdi yine saçma gidelim. Merhaba. Küçük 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 küçük. Hop. Sen de gel. Sen de hop. Git. Hop. Vur. Gel Creeper. Gel gel gel. Bebişko. Patladı ya. Bu ne lan, ne parlıyor? Aa, bundan çubuk çıkıyordu değil mi? Çıkmıyormuş. Neyse. Oğlum. Ne istiyorsunuz lan? Oğlum iyi ki köylüleri toprakla kapatmışım. Bir de köylülere salgın yap. Şey, baskın yaparlardı. Hayırdır? Neyse şimdi zaten madene ineceğiz. Yedek bir kazmam var mı benim? Var. Tamam. Gitsene oğlum. Git hadi. Bak vurmak istemiyorum sana, çocuksun. Lan bıraksanıza köylüleri. Bıraksana lan köylüyü. Bıraksanıza lan köylüleri. Bıraksanıza lan. İyi misiniz? Kapattığım köylüler hayatta. Ama ilerleyemiyorlar. Merhaba. Burada kaldınız. Ömür boyu burada kalın, ölmezsin, ölmezsiniz. Om nom nom. Neyse şimdi madene ineceğiz. Ama maden... Dur bir dakika. Bu balta he. Bu ne? Fıçı. Tamam, sandık gibi bir şey işte oğlum. Ha, burada örümcek ö He. Liri lira, liri lira aga, liri oğlum bir dakika. Oğlum suyu kazdım sandım bir an ya, bir an ya. Aa dur lan, benim küreğim vardı. Kürekle kazayım. Selamun aleyküm. Şimdi e, şöyle aşağı iniyorum. Amacım demir bulmak. Demir bulup çıkacağım aga. Başka bir şey istemiyorum. Aa dur dur. Dur lan. Bekle bekle. Bak.
Envanterim doldu. Neyse. Bak. Ee, maden bulmuştuk arkadaşlar. Bakın. Şimdi madene gidiyoruz arkadaşlar. Çık artık. Heh, tamam. Maden şurada değil mi? Aa. Neyse. Köyün yolunu buluruz. Sıkıntı yok. He bak şuranın nerelerinde maden vardır aga. Yürü yürü yürü. Bir tane daha kova yapmam lazım. Çabuk. Şuraya çıkayım. Hadi. Bu arada kova yapmıştık. Bir tane daha kova yapmam lazım. Yani üç tane demir kazmam lazım. Buradan iyi şeyler çık. Oo, demir. Abi demirleri gördünüz mü? Bakın burada vardır demiştik. Burada vardır demiştik moruk. Madem buraya kadar izliyorsun da niye abone olmuyorsun? Abone olsana. Şuraya atlayayım. Hop hop. Oğlum tam dört toprak. Ya neyse. Hadi ya. Hop. Lan hep orada lan, dibimizde dibimizde. Dibimizde moruk. Bu toprak kazan da. Merhabalar. Oğlum bu ne? Ama ama demir alamıyorum abi. Heh, alabiliyorum. Uhu. Şimdi orada daha fazla demir görmüştüm. Ananı. Hop hop. Aa, boşu boşuna. Dur ya.
Oğlum orada. Bir dakika bir dakika ya. Oğlum biz bayağı bir demir görmüştük. Benim kastı bu arada. Şurada şurada. Dur, kumlarla çıkabilirim. Kumlarla çıkabilirim moruk. Şöyle yani bayağı bir kum alalım da orada çünkü bir sürü demir görmüştüm. Tamam şimdi on beş neredeydi lan? Gördüm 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 gördüm. Abi göre gördüm gördüm. Vallahi buradan bakınca gözükmüyor moruk. Bak şu değil mi lan? Oğlum ben mi yanlış gördüm? Parçam respect olsun. Baba ya. Hop. Hop. Tamam. Hop hop. Ya bak kanka. Hop. Kanka demir gözükmüyor ya. Bir. Onlar, onlar gördüm gördüm. Gördüm moruk gördüm. Lan toprak kırdım işte. Heh, tam orada biriksin o moruk. Birik moruk birik birik birik. Anan. Oy tamam. Ben bunları kıl kıl kıl. Neyse. Ben bunları kullanabilirim diyecektim bu arada. Hop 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 hop. Çıkıyoruz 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 aga. Samanla çıkıyorum moruk, samanla samanla. Aa, lan bu ne? Oğlum oyun benle dalga geçiyor.
Oyun vallahi benimle dalga geçiyor moruk. Demirlere bak, demir cehennemine geldik ya. Oğlum demir cehennemi ya vallahi. Ama orada da vardı değil mi ya? Gel gel boşuna. Ben tepeye tırmandım. E oğlum biz oyun şaka gibi. Ya va bu ne? Bu ne oğlum? Dur kaç tane? Tam dokuz demirimiz var da oğlum. Ya aa! Lan yanlışlıkla düştüm, Allah'tan su vardı. Ananı. O ne lan? Lan? Ne? Dur dur şey de topluyorum da. Abi kömür topladık. Tam. Oğlum oğlum. Şansıma tüküreyim. Sen nasıl ölüyorsun? Oğlum ne satayım? Creeper var. Ananı. Abi bu ne? Ya bir dur lan. Bir dur. Ay iskeleti. Ya Allah bismillah. Koş adam nere? Abi basın vallahi. Aa. Lan ne oluyor? Oğlum o ne ya? Benim... Aferin aferin. Şimdi uyuyoruz. dokuz demir bulduk moruk.
Şimdi fırınımız. Bir şey diyeceğim. Biz neyle ısıtacağız? Tam dokuz demir koy. Buraya koyuyorduk, tamam. Ya bak yürü git benim evimden. Başına bela alma, oradan değil lan. Ya buradan nereye gideceksin ya? Ya hangi sokturdu bunu? Gel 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 şuraya ya. Gel. Gir gir gir. Oğlum gel. Ya nereye geliyorsun? Oğlum gelsene. Oğlum kafayı yiyeceğim. Dur. Ya bak hangisi? Hadi ya. Ya daha kapıdan giremiyor moruk adam. Gir. Gir kapı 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 nerede? Kapı nerede? Kapı nerede? Heh. Kapı kapı kapı. Oh. Bak bana kafayı niye yedirtiyorsun lan? Çık buradan. Tövbe. Allah Allah ya. Oo, üç demir. Üç demir. Üç demir. Taşla ısıtılıyor mu lan? Ah be. Be. Neyse bu bir tane pişsin aga. Ben de o sırada ağaç bulayım. Abi çölün ortasındayız. Nereden bulacağım ben şimdi ağacı ya? Ağaç ağaç, bir sürü ağaç gördüm. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi. Bastım Allah. Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi. <clears throat> Abi bu ne, bu ne? Oğlum böyle ağaç mı olur? Lan ağaç diye geldiğim yere bak. Lan ağaç diye geldiğim yere bak moruk ya. Oğlum bu ne? Oyun bu, bu ne oğlum? Ne neymiş bu? Ya bana gerçek ağaç lazım moruk. Bana bir tane odun lazım. Odunu nereden bulacağım ya? Of. Düzgün bir ağaç yok mu ya? Aa şu, şu mu? Şurada var mı lan? Ya yok moruk ya. Lan oğlum bir ağaç diye bu geldiğim yere bak ya. Bir ağaç diye geldiğim yere bak. Lan ne vuruyor ya? Ya bir vurma moruk. Ananı mızrak atıyormuş. Seni anam. Kafayı yiyeceğim ya. Bana odun lazım. Abi bana hayal kırıklığı yaşatıyorsun şu an ya. Bir dakika. Bir kere, bir kere yaratıcılık moduna girme hakkım var. Hiç uğraşamayacağım odunla falan. Abi he? Ben bir kere yaratıcılık moduna girme hakkım vardı, onu da kullandım. Başka hiçbir şey alamam. Biz öyle pro Minecraft oyuncusu değiliz moruk. Şimdi kaldı şöyle evimi bulmak. Heh, tamam. Şimdi yaratıcılık modundan çıkacağım. Oh be. Vallahi bana kafayı yedirttin. Bana kafayı yedirttin. Yed- Neyse ya.
Lan bunlar nasıl pişiyor? Lan oyun benimle dalga geçiyor moruk. Lan boşu boşuna altmış dört tane odun aldım. Bir de odun aramaya gittim moruk ya. Şansımı tüküreyim ya. Moruk bu ne ya? Bu ne? Öf. Öf ya vallahi. Sen daha kova yaptım. Şöyle ka- kazma yapayım, bir de kılıç yapayım. Kazmayı nereye sokacağım ben ya? Üf ya vallahi bana hayal kırıklığı yaşattınız ya. Abi o neydi ama ya? Olmaz ki böyle moruk ya. Oyun benle resmen dalga geçti. Bak açık açık oyun benle dalga geçti. Açık açık oyun benle dalga geçti moruk ya. Neyse buraya odun koyarız. Boş durmasın oğlum yerler. Öf ya. Bir de fırın. Oh. Yani çok iyi oldu. Değil mi? Harika. Perfect moruk ya. Harikaydı gerçekten. Bu ne moruk ya? Bir tane demirim kaldı sadece. O ne? Ya bak gelemezsin. Gelemezsin. Ne olacak? Bana kafayı yedirtmeyin ya. Bak oğlum oyun. Dalga geçme yeter ama. Uf, bana kafayı yiyeceğim ya. Kafa kafa yiyeceğim oğlum. Aldım. Aldım ben. Aldım lan. Öf ya. O neydi? Gelme sakın.
Ya yürü git. Ya yürü git. Tövbe tövbe. Ya al. Al. Gelme bana işte. Gelme işte bana ya. Bak yine. Of. Of be. Ve şimdi burayı... Bak gitme oraya. Gitme oraya moruk. <clears throat> Ne yaptığımı sorgulamayın moruk. Ya bak! Beni kafayı yedirtecek tek şey bu moruk ya. Tamam. Of. Vallahi billahi kafayı yiyecektim ya. Lan o kadar stresliydi ki moruk. Böyle gereksiz şeyleri atam ya. Paket dursun. O neydi ya? Ay. Vallahi acıkmışım. İki kova, okey. Şimdi uyuyacağım. Uf. Ay. Oh be. Dur şimdi patates yiyeyim de. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Üçüncü bölümü de çok yakında yap yapacağım. O zaman so üçüncü bölümde dur bir dakika. O zaman üçüncü bölümde dur canım dolsun. O zaman üçüncü bölümde bay bay.